Neyine yetmedim lan ben senin ha? Nerede o puşt?
Kim?
Mahsun puştu.
Hayatım masum.
Bırak! Dokunma bana! Bir kaza geçirdik de hemen o yavşağı mı buldun lan? Ha? Ayaklarım otuz dokuz numara diye mi lan? Ha? Doyumsuz karı!
Sus be! Biraz sesini kız. Ayrıca ne biçim tabirler onlar? Doyumsuz kadın falan.
Çekil şuradan! Çekil! Nerede o? Allah'ın cezası!
Ay dur yok burada.
Amına kodum çocuğu!
Ay.
Nerede, nerede o?
Ay dur.
Ya nerede o?
Yasin ay kim ayol kim?
Ha? Ona da anahtar verdin mi lan ha?
Kimse yok burada. Ay, ay.
Göbeğinden zeytin yedirdin mi lan ona da?
Ay.
Ne oluyor lan?
Ha?
Ne oluyor lan oğlum burada?
Aa. Hamdi kocacığım.
Kimsin ulan?
Abi, abi ben değilim. Vallahi ben.
Orospu çocuğu!
Abi ben değilim abi. Aa! Lan yavşak.
Bana mı lan?
Vallahi billahi.
Başlarım sen kim bu?
Baştan yemin ediyorum.
Kim bu pezevenk Kimsin ulan?
Değilim abi ben. Ben yatağın altında abi.
Altına da üstüne de başlat ulan!
Abi altında abi.
Kim bu pezevenk senin?
Abi yatak yatak abi yatak.
Kimsin ulan?
Lan.
Lan rezil!
Orospu çocuğu.
Lan senin ananı avradını rezil!
Birader çakmak var mı ya? Kolay gelsin.